Arkadaşlar yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Yine sizle birlikte okuma maratonu yapacağız. Agatha Christie, 10 Küçük Zenci. Şimdi ben bu kitabı biraz okudum, sonra dedim ki ben buna neden video çekmeyeyim? <laughs> Ama böyle çok okumadım. Bir 20 sayfa falan okudum. Ondan sonra video çekmek aklıma geldi. Şimdi arkadaşlar bu videoya geçmeden önce birkaç şey söylemek istiyorum. Ben şunu fark ettim. Böyle hani kitabı okurken videoyu çekmek, sonra aralara girip yorum yapmayı çok eğlendiğimi fark ettim. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. O yüzden birkaç kere daha böyle videolar çekmeyi düşünüyorum ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir de burada hava bir türlü düzelmedi ya. Bir haftadır karanlık, bir haftadır böyle yağmur, kar, yağış. Ne bu böyle? Tamam hani kötü havaları, karanlık havaları seviyoruz da bu kadar da değil artık, yaz gelsin bir doğru düzgün video çekelim değil mi? Sonra ben de bu havalarda dedim ne okunur, ne okunur, ne okunur? Agatha Christie 10 Küçük Zenci okuyayım dedim. Uzun zamandır da zaten polisiye kitap önerileri istiyordunuz. Ben de birkaç zamandır polisiye okumuyordum. Şimdi hem bunu okuyalım hem de birlikte bu şekilde yorumlayalım istedim. Biraz size 10 Küçük Zenci'nin konusundan bahsedeyim Agatha Christie'nin. Normalde ben hani polisiye kitapları seviyorum ama pek Agatha Christie tarzını çok sevemiyorum. Agatha Christie güzel bir yazar, iyi bir polisiye yazıyor ama benim istediğim polisiye tarzı değil. Mesela Agatha Christie'de şöyle bir şey oluyor. İşte Patriot var, dedektifimiz. Dedektifimiz böyle küçük küçük en ince detaydan, ayrıntıdan böyle katili buluyor veya işte suçluyu buluyor. Böyle çok güzel bir şekilde yakalıyor. Ama ben bunu istemiyorum. Bir taraftan böyle olaylar olurken işte polislerimiz, dedektiflerimiz ararken diğer taraftan da hani katille iletişim kursunlar ve katilin o zihniyetini, hangi zihniyette, hangi kafayla bu cinayeti işledi veya bunu araştırmalarını seviyorum. Hani böyle işte bir cinayet oldu. İşte şunları, şunları, şunları soruştur. Biraz zaman geçsin, delilleri bulalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Aa, sen katilsin olsun istemiyorum. Yine söylüyorum, Agatha Christie gerçekten güzel bir yazar. Bu kitabı da bayağı tutuluyor, 10 Küçük Zenci. Bu arada 10 Küçük Zenci ve 10 Kişiydiler kitabı aynı kitap olması lazım. Daha sonra ismi değişiyor. Neden değişiyor hiçbir fikrim yok yani, burada hakaret de yok. Niye değişiyor anlamadım. Böyle garip bir durum. Neyse. Şimdi biraz hemen birkaç kitapla ilgili bir şeyden bahsetmek istiyorum. Zenci Adası'nda ıssız bir malikaneye birkaç kişi davet ediliyor ve bu davet edilen kişilerin çok büyük, çok karanlık sırları var ve hiç kimse bunlardan haberdar değil arkadaşlar. Böyle geçmişteki bu sırlarını kimse bilmiyor ama adaya geldikten sonra hani birbirlerinden başka kimse olmadıkları için kendileri o karşılıklı sırlarını anlatmaya başlıyorlar ve bunun sonucunda teker teker bir bir ölmeye başlıyorlar. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, ıssız bir adada 10 kişi var, birileri ölüyor. Demek ki 10 kişiden biri olacak katil. Bu kadar basit düşündüm. Kesin böyle bir şey çıkmayacak bu arada. Bakalım, okuyalım, görelim. Hazırsanız başlıyorum.
Şimdi hemen üzerine konuşmak istiyorum. Biraz böyle ilerledim. Şöyle bir şey oldu. Adaya insanlar çağrıldı. Herkes geldi ama adaya çağrıldığı şekilleri farklı. Mesela bir tane doktor mesleği gereği çağrılıyor. Hakim çok özel bir davetle çağrılıyor. İşte polis çok özel bir davetle çağrılıyor. Bunlar bir masaya oturuyor. Herkes konuşuyor, ediyor falan. Herkes birbirine yalanlar söylüyor arkadaşlar. En son ortaya bir tane gramofon geliyor. Böyle hizmetli gramofon getiriyor. Sonra bir anda ses diyor ki hepiniz işte o gramofonda çalıyor. Hepiniz çok kötü şeyler işlediniz. Geçmişinizde bir sürü ölüme sebep oldunuz. Şu an burada yargılanacaksınız diyor. Okey, devam. Şöyle bir şey oluyor daha sonra. Yargıç diyor ki o zaman hani bu olayı daha fazla uzatmaya gerek yok. Madem öyle herkes nasıl bir davet aldığını söylesin diyor. Herkes işte nasıl getirildiğini, mesleği gereği çağrılanlar mesleği gereği, mektupla gelen mektupla ya da daktiloyla yazılıp fax o zamanlar yoktu tabii ki. Neyse o şekilde gönderilenler diyor ki hani söyleyin kim gönderdi size. Böyle hep altında şöyle bir isim geçiyor arkadaşlar. Una Nancy ya da Ulik Nornan Ovni tarzı bir şey geçiyor. Hani hep farklı farklı kişiler. Bunu birleştirdiğin zaman Unknown oluyormuş. Telaffuzum kötü olabilir bu arada. Yani bilinmeyen, bilinmez bir kişi gönderiyor. Bu detayı çok sevdim. Yani gereksiz bir detay gibi olabilir ama ben çok sevdim. Böyle polisiye kitaplarda böyle detaylar gayet güzel oluyor. Daha sonra işte bu toplanan kişiler diyor ki o zaman hadi madem öyle gerçekleri söyleyelim. Biri diyor ki ben aslında doktor değilim, polistim mesela. Bu arada şöyle söyleyeyim. Kitaptaki bütün olan olayları size anlatmıyorum spoiler olmasın diye. Spoiler vermek istemiyorum. Okumak isteyenlerin hevesini kaçırmayayım diye. O yüzden mesela insanların karakterlerini ya da ismini vermek yerine olayları tam anlatmak yerine üstü kapalı anlatıyorum arkadaşlar. Gönlünüz rahat olsun. Kitabı alıp yine okuyabilirsiniz. Spoiler yemiyorsunuz. Neyse en son diyorlar ki hadi o zaman gerçekleri söyleyelim. Biri diyor ki işte ben aslında Afrika'da değilim, başka bir yerden yani. Biri diyor ki benim mesleğim bu değil aslında şu. Yavaş yavaş bu olaya giriş yaptık. Kitap zaten bakayım tekrardan 223 sayfa. Olaylar birazdan hızlı bir şekilde başlayıp göreceğizdir diye düşünüyorum. Tekrar okumaya devam ediyorum. Bir şey diyeceğim şimdi. Karakterlerin böyle geçmişte hani bu isimlerle neden ilişkilendirildiğini okuduk arkadaşlar. Bazıları sadece bir kazaydı diyor ya da işte bazıları diyor ki benim suçum yok, ben görevimi yaptım. Bir tane olay beni şaşırttı. Bir doktorumuz var ve bu doktorumuz ameliyata giriyor arkadaşlar. Doktor ameliyata girerken sarhoş.
Şaka mısın abi? Yeni fobi eklendi. Ameliyata girerken sarhoş doktor gelse ne olacak? Bir de orada diyor ki ben bu ismi hatırlamıyorum. Benim bu olayla hiçbir alakam yok. Sonra içten içe düşünüyor işte evet sarhoştum, çok sinirliydim. İşte kadını bu yüzden yanlışlıkla ameliyat ettim tarzı bir şeyler diyor. Hemşire de bunun farkındaymış ve söylememiş, engel olmamış. Böyle bir şeyin başınıza geldiğini düşünün. Allah'ım yeni fobi eklendi. Yazıklar olsun. Neyse, yazıklar olsun diyorum ve okumaya devam ediyorum. Hemen bir durum güncellemesi ve yorumlama. Şu an 2 kişi öldü aralarından. Bir tanesi ölümü hak etti mi bilmiyorum. Olayları tam oraları anlatmayayım. Ama şöyle bir durum oldu. Yani bir sodayla meyve suyu gibi bir şey içti ve siyanür varmış içinde, öldü. Daha sonra diğerleri de içmişti o soda ve meyve suyundan ama onlar ölmedi. Demek ki burada şunu düşünüyoruz. Biri sadece o gün o adamı öldürmek için onun bardağına siyanür koydu diyelim. Diğerlerinkine koymadı. Şimdi diğerlerine dikkat çekti ve bundan sonra nasıl bir şeyler yiyip içecekler değil mi? Mesela ben olsam yiyip içmezdim. Ama şöyle bir durum var. Dışarıdan yiyecek içecek getiremiyorlar. Adaya tekne gelmiyor. Sadece haftada bir kere geliyor. Onu da sadece bir hizmetli postaları ve yiyecek içecekleri alıp getiriyor. O zaman bu durumda o mu suçlu? Ama o kadar basit olacağını sanmıyorum. O yüzden onun suçlu değil bence. <laughs> Şöyle bir ayrıntı var olayda. Adada ve malikanede 10 tane biblo vardı. İlk kişi öldükten sonra 9 tane kaldı. Bir kişi daha öldü, 8 tane kaldı. Şimdi bu detay çok güzel ve bu detayı hani direkt pat diye size aktarmamışlar. Hoş küçük ince bir detayla aktarmışlar. Yani şu an görevi polislik olan bir arkadaşımız var. Doktor var, yargıç var. Bir de birkaç kişi normal, birkaç sıradan insan vardı. Şu an onlar olayı araştırmaya başlıyor kendi aralarında. Bu kitapta da bu arada şunu fark ettim. Normalde diğer Agatha Christie'nin kitaplarında Patriot falan vardı ama o şu an yok. Yani demek ki bu hikaye normal böyle 10 kişi kendi aralarında çözmeye başlayacak. Yani bayağı merak ettim açıkçası. Olaylar hızlı ilerledi, güzel başladı. Eminim mantıklı bir açıklaması olacaktır. O yüzden çok merak ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi bir iki karakterimiz kendi suçluğunu kabullenmeye başladı. Yani bile bile adamları öldürmüşler. Yani ne bileyim biri hakim işte gitmiş suçlu olmadığı halde suçlu delilleri olduğu için ölüme göndermiş falan. Diyorlar ki işte ölen kişiler için yok intihardı, kendilerini öldüler falan filan. Daha sonra uşaktan şüphelenmeye başladılar.
Uşaktan şüphelenmek çok basit ya. Hani direkt bütün olayları, delilleri uşağın üstüne atmak, bilmiyorum. Ben uşağın suçlu olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar bu arada. Şu an 8 kişi kaldılar adada. Adada 8 kişi var. Bir tane de uşak var. Bundan başka hiç kimse yok. Şu an böyle adada bunların kimin öldürdüğünü ve işte zehri kimin yaptığını, adada kendilerinden başka birinin olduğunu, olup olmadığını arıyorlar. Ben olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Uşağın olduğunu da düşünmüyorum ama şu an aklıma mantıklı bir şey gelmiyor. Yani muhtemelen daha önceden bunlar için hazırlanan bir ölüm şekli vardı. İşte birisi için atıyorum kalp krizi geçirecek, diğeri zehirlenerek ölecek, diğeri boğularak ölecek, biri şu şekilde ölecek, bu şekilde ölecek. Bunlar daha önceden hazırlanmıştı bence. Uşak sadece kendine verilen emirleri yerine getiriyor vakti zamanında. Ben bunu düşünüyorum. Yani yemek verilecekse yemek veriliyor. İşte ne bileyim su verilecekse su veriliyor, ev temizlenecekse ev temizleniyor. Ben bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Çünkü uşağın suçlu olması çok basit olurdu. Bir de şöyle bir şey var. Karakterimizin biri çok gaddar. Yani çok korkunç bir insan. Bazı şeyler yapmış. Diyor ki vicdanım çok rahat, kendi suçuydu. Kendi suçu değildi. Yani sen insanlara katı davrandığın için, kötü davrandığın için o insan öyle olmuş. Spoiler da vermek istemiyorum. Neyse. Tekrar okumaya devam ediyorum. Zaten son 100 sayfam kaldı arkadaşlar. Olaylar iyice kızışacaktır. Neyin ne olduğunu muhtemelen anlayacağızdır. Ama bir şey diyeceğim. Şimdi son 20 sayfam falan kaldı. Kitabı bitirmem çok az kaldı. 3 kişi kaldılar, tamam mı? Bir olayı çözdüm. Yani bu kişiler, ölen kişiler kitabın başındaki şiire göre ölüyor. Bu spoiler değil bu arada. Ama son 4 kişi kaldığında ölmesi gereken kişi o şekilde ölmüyor. Farklı bir şekilde ölüyor. Ne olacak o zaman? Şimdi ben şey diye düşünmüştüm. Hani katil kesin aralarından biri diye düşünmüştüm. Bunu hala daha düşünüyorum ama bence çıkmayacak da gibi. Kitap beynimi yaktı. Yani katil kim? Ben çözemedim. Zaten genelde polisiye kitaplarında katil kim olduğunu çözemem. Sadece böyle birkaç düşünürüm ama daha sonra vazgeçerim. Çünkü ben genelde polisiye kitapları böyle dizi izler gibi izlemeyi ve olayların içine dalmayı, oradaki olan bütün her şeyi izlemeyi daha çok seviyorum. Hani de bir dedektiften ziyade. Bilmiyorum, bu kitapta beni bayağı şaşırttı. Yani Agatha, klasik bir Agatha'nın öyküsünü bekliyorum. Hani Agatha'nın öyküsü derken yine dediğim gibi Patriot komiser var. Orada birkaç detay bularak, birkaç bir şey bularak hani kimin öldürdüğünü bulacağını düşünüyordum. Öyle çıkmadı. Çok şaşırdım ona. Bayağı da mutlu oldum. Son 20 sayfayı da okuyalım. Sonra üzerine konuşalım.
Arkadaşlar kitabı bitirdim. Çok iyiydi. Çok çok iyiydi. Yani bütün şu ana kadar okuduğum bütün Agatha Christie kitaplarından daha iyiydi. Abi mükemmeldi. Bu kitabı alın, okuyun. Okutun, mükemmeldi. Yani daha üstüne ne söyleyebilirim bilmiyorum ama bu kitabı hemen gidin, alın, okuyun. Mükemmel ötesi de o kadar güzel kurgulanmış ki ben diyordum ki hani ya bu nasıl kurgulanacak, ne olacak, nasıl olaylar olacak, katil kim, neden yapmış, nasıl işlenmiş, bunlar nasıl mantıklı bir şey bulacak. Çıldıracağım. Çok iyiydi, çok çok iyiydi. Bir yer okuyacağım size. En sonda bir alıntı sadece, spoiler değil. Diyor ki, şimdi anlıyorum ki hiçbir sanatçı yalnızca sanatıyla yetinemez. Yadsıyamayacağı bir ihtirasın tutsağı olur. Ün. Aşırı iyi. Kitabı beraber okuduk. Aralarda yorumlarımı söyledim, fikirlerimi söyledim. Başka bir şey demeye gerek yok. Bu kitabı gidin, alın, okuyun arkadaşlar. Parası ne kadar olursa olsun o parayı verin. Polisiye gizem seviyorsanız mutlaka fiyatı ne kadar olursa olsun gidin alın bu kitabı okuyun. Bakın diğer Agatha Christie kitapları için okudum. Onları da yorumlamıştım. Onlar da güzeldi ama onlar için hiçbir zaman bu cümleyi kurmamıştım. Hani gidin parası ne kadar olursa olsun alın değil. Ama 10 Küçük Zenci ya da şimdiki adıyla 10 Kişiydiler. Bu kitabı alın okuyun arkadaşlar. Mükemmel ötesiydi. Yani bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir siz de. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu kitabı da alıp okumayı unutmayın. Hoşça kalın.